Oha, bu ne lan?
Bu ne?
Bu nereden çıktı oğlum?
Zehirlendim. Zehirlendik. Zehirlendik.
Bu nereden çıktı lan?
Zehirlendik.
Zehirlendin mi?
Abi doğdu, Herobrine yolladı psikopat ya. Bu ne ya?
Allah cezanı vermesin oğlum. Bu nereden çıktı lan? Bu ne oğlum?
Az önce gözümün gözümün önünde doğdu.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bosscraft oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Merhaba Selim abi, nasıl gidiyor?
Bu yeni girişin galiba değil mi Sinan?
Yeni girişim abi, nasıl gidiyor?
<laughs>
<laughs>
İyidir Sinancım, sen nasılsın kardeşim?
Abi bu girişi e, şeye benzetenler var. Bu arada iyiyim. Soruna cevap vereyim. Havada asılı kaldı bir an.
Aynen.
<laughs> Uçak uçak motoru musun abi?
<laughs>
Traktör müsün abi? Nasıl bir giriş falan diyenler ya, öyle yorumları göreceksin.
Ar- Arkadaşlar benim crafting table'dan çalmış olmasın Sinan?
Komedi ya. Crafting table diye bir şey mi var senin?
<laughs>
Haberin bile yok yani.
Allah cezanı vermesin. Sor bakayım arkadaşlara haberleri var mı yok mu?
E onların haberi vardır. Seni yıllardır izliyorlar abi.
<laughs> Niye lan?
Ben seni bir buçuk yıldır, iki yıldır izliyorum.
<laughs>
Değil mi? İki yıl bir şey oldu aynen.
Aynen, biz tanışalı iki yıl olmuştur Sinan ya.
Senin ilk Survival'da falan mı oldu öyle muhabbet? Neydi oldu?
Abi ilk e, yok ilk survival değil de ya çok da eski değil aslında, bir yıllık bir şeydir ya.
Hmm. Allah Allah.
Aynen.
Gözden kaçmış. Bak abi buraya deli bir deli deli bir kale yaptık.
Hatta Toro, Toros da oradan gelme.
Kuleleri falan ben bitirdim. Daha detaylara gireceğiz.
Evet abi.
Surlar falan da gel çıkalım çıkalım gel gel.
Aynen. Yalnız dehşet olmuş arkadaşlar ha.
Baya böyle ihtişamlı. Süper görünüyor.
Şimdi Sinan burası ne olacak abi?
Tabii ki de kale olacak.
Vay.
Za işte böyle esprim olur.
Evet, bil, bilmediğimiz bir şeydi arkadaşlar. Sinan'ı tebrik ediyoruz. Evet.
Tebrikler.
<laughs> Yalnız güzel olmuş ya.
Tebrikler. Şimdi kalenin içine, aynen kalenin içine bayağı geniş yaptık.
Hı hı.
Kalenin içine şöyle ortaya pazar yeri yapacağız. Şimdi hatta bu bölümde seninle ona başlayacağız değil mi abi?
Aynen abi. Pazar yeri yapalım. Yani bu evler falan da olacak galiba değil mi? Böyle yani bildiğimiz e, şeydeki kaleler var ya abi.
Tabii tabii.
E, Warband'de böyle kaleler var.
Kale içi.
İşte kalelerin içerisinde evler var, pazarlar var falan.
Aynen.
Güzel olabilir Sinan. Böyle bir eğlence mekanı falan da yapalım mı?
O böyle han gibi falan mı? O tarz mı?
Aynen. Aynen.
Olabilir, olabilir.
<laughs> Güzel olmaz mı arkadaşlar?
Olabilir. Şuralara ben şimdi ilk nereye ne kadar alan yapacağımızı ayarlayayım abi.
Hı hı.
Hatta sen bak böyle yukarıdan izle.
Tamam.
Böyle pazar yerini ortada yapacağız, tamam mı? Ben işaretleyeyim şimdilik.
Tamam.
Ne kadar olacağını az çok belirlemem gerekiyor.
Okey abi. Aynen.
Mesela şuradan, tamam mı? Ta buraya kadar Olabilir mi?
Oha.
Şöyle.
Sinan arada kayboldun lan. Oha.
Kayıp mı oldu?
Aynen.
Uzaklaşınca kayıp mı oluyorum?
Aynen arkadaşlar ne iş ya?
Kaybolmamam lazım abi. Ben gerçeğim abi, yaşıyorum ben.
Oğlum bende bir sıkıntı. <laughs> Oğlum bende bir sıkıntı var lan.
Olsun. <laughs>
Evet Sinan, seni yakın markaj izletiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yani yakın, yakındayız aynen. Bu, bu büyüklük nasıl? Fena değil.
Fena değil abi, aynen. Yani orta yerde bir pazar yeri olacak.
Şimdi ev... Evet, orta yerde aslında girişi çok mu yakın oldu? Girişi çok yakın yapmış olabilirim.
Abi zaten girişe yakın olur ya pazar yerleri falan.
Öyle mi?
Tabii burada evler olsa mesela e, çok güzel olur.
Evet, etrafta da evler olacak. Hatta sana da bir tane ev e, slotu, boşluğu bırakalım abi. Sen de ev yap.
Tamam. Tamam.
Cem de yapacak. Ben de yapacağım arkadaşlar. Böyle değişik değişik tasarımlar.
Böyle e- eski, eski çağ evleri istiyorsunuz değil mi?
Aynen, zaten bu kalenin tarzını hiç değiştirmemeli. Modern olmaz. Hayır.
Aynen. <laughs> Oğlum ben içeri uzay evi falan koyayım. Yok lan tamam bu sefer yok yok.
Ya böyle, öyle bir şey yok.
Harbiden bak bu sefer mimarlığımı konuşturacağım arkadaşlar. Buraya çok güzel bir ortaçağ evi yapacağım.
Tamam.
Yalnız benim evle alakalı çok güzel fikirlerde bulunmuşsunuz. Hazır e, lafı gelmişken onu da söyleyeyim. Bizim şimdi arkadaşlar bu evi böyle örümcek dağda yürüyormuş gibi olacak abi. Hatta taslağını falan atmışlar bana.
Vay.
Tabii böyle ayaklarını böyle basmış arkadaşlar. Böyle dört ayaklı falan. Onun için çok güzel bir şeyler düşünüyorum. Bir sonraki bölümde arkadaşlar onu yapacağım. Aslında biraz böyle e, yapı yapmaya ağırlık vereceğim Sinan. Ya bu seride özellikle.
Abi iyi fikir. İyi fikir. Çünkü e, yani ne kadar yapı yaparsak o kadar güzelleşiyor bu seri. Bu server güzelleşiyor.
Bence de. Aynen.
Ve ben de zevk alıyorum oynarken ve izleyenler de çok hoşlanıyordur kesinlikle. Çünkü bayağı yorum geliyor. Abi çok güzel oluyor yapılar. Devam edin böyle orta çağ gibi.
Aynen. Aynen.
Şimdi şuraya craft
Soralım arkadaşlar, bu yapı olaylarını seviyor musunuz? Yazın yorumlarda. Yani deli bir like.
deli bir like atın. bir milyon like atın.
Harbiden ya bu seriye bir milyon <laughs> like. Yok lan o kadar da değil de.
bir milyon like atın.
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım bu seriye atabildiğiniz kadar like atın. Ne kadar gelecek göreceğim arkadaşlar.
on bir milyon like atın.
Sallama oğlum sen de lan.
Gaza geldim, gaza geldim.
<laughs> Adam gaza geldi ya. Oğlum on bir milyon izlen. İzlenmez ki o kadar.
PewDiePie bile o kadar like almıyor ya. Öyle bir şey yok.
Aynen. Yo, P- PewDiePie hatta olduğundan daha az alıyor bence.
<laughs>
Yani
Yok, bir ara denemişti kaç like alayım, zaten ondan moda oldu şu ara.
aynen.
Bir o yaptı, ondan sonra bizi bütün YouTuber'lar deli like atın, en fazla ne kadar alacağız. Herkes böyle bir gaza geldi.
Ama bak ben şimdi en fazla ne kadar alacağızdan ziyade ben bu seri için özel olarak söyleyeceğim bunu.
Tabii.
Sadece bu seri için arkadaşlar. Hani e, şimdi beni takip ediyorsunuzdur. Okey. Hmm, yani şimdi oyun portalı takip ediyorsunuzdur. Mesela atıyorum otobüs simülasyonu için takip edenler var. Ondan sonra ne bileyim işte e, başka Minecraft serileri için takip edenler var. Ancak bu seri için Özellikle arkadaşlar sadece bu seri için ne kadar like alacağız bu bölümde görelim bakalım.
Evet. Ya sevenlerin hepsi atsın.
Hadi.
Hiç üşenmesin.
Aynen.
Değil mi?
Üşenmeyin. Hatta şu an videoyu durdurun. Durdurmayın hatta, hemen altta arkadaşlar.
Tabii canım.
<laughs> Direkt atın.
Altta bekliyoruz.
Aynen.
Bekliyoruz. Dur ben yapıyı durdurdum.
Bekliyoruz hadi. Tamam bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Attınız mı?
E hadi.
Atmışlardır herhalde abi. Tamam.
E hadi. E atsana oğlum. Hadi lan. <laughs>
Bu arada ortalı olmadı.
Arkadaşlar Bosscraft'ı biraz daha evet yapı olayına getireceğiz. Hadi bakalım. Ben de biraz ya aslında şöyle olacak. Bu seride yapıları öğreneceğim. Modlu Minecraft'ta modları öğreneceğim arkadaşlar. Artık öğreneceğim yani.
Hmm.
Yeter ulan.
İyi, iyi fikir.
Yıllardır saç baş yoldurduk millete be.
Aynen.
Beni izleyenlerin çoğu kel, çoğu kel be.
Yeter. Çok <laughs>
Adamlarda saç baş kalmadı be.
iyi fikir.
<laughs>
Bu arada abi ortalı yapmadım ya. Şimdi.
Nasıl yani?
Dur.
Ortalığı yapmadım mı?
Lan!
Oh! Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
O neydi lan?
Oğlum yanımızda kule bitti. Abi başlayacağım senin Herobrine'ına.
Oh! O! O!
Lan!
Lan!
Abi ben de sarhoş gibi oldum lan. Bu ne?
Oha bu ne lan? Bu nereden çıktı oğlum?
Zehirlendim. Zehirlendik. Zehirlendik.
Bu nereden çıktı lan?
Zehirlendik.
Zehirlendin mi?
Abi doğdu Herobrine yolladı psikopat ya. Bu ne ya?
Allah cezanı vermesin oğlum. Bu nereden çıktı lan? Bu ne oğlum?
Az önce gözümün gözümün önünde doğdu. Psikopat.
Abi Herobrine burada mı?
Abi al.
Yok.
Bende süt var. Bende süt var, al abi. Al abi süt var.
Oh, oh, oh.
İç. Şu sütü iç.
Tamam. Ben zehirlenmedim. Ben zehirlenmedim. Ben zehirlenmedim.
Ben zehirlendim.
Dur.
Dur içiyorum ben.
Dur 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 dur. Hayvanat gibi vuruyorsun. Hayvanat gibi vuruyorsun. Bu nereden çıktı oğlum?
Dur.
Öküz gibi. Ya Allah cezanı vermesin ya. Ya abi gözünü seveyim. Tam da kalenin ortasında zank diye önümüze çıktı ya.
Abi böyle saçmalık olabilir mi ya?
Abi gözünü seveyim ya. Bir tane şey buldum abi.
Boş boşluk bulduğu yere çıkıyor abi.
<laughs> Aynen öyle.
Allah Allah.
Ulan ya. E ne yapacağız biz bunu? Hazır kalsın madem burada. Yani
Kaldıracağız sonra kaldırırız ya.
aynen.
Ya bu, bu ne abi?
<laughs>
Tak diye doğdu şaka gibi ya.
Aynen. Arkadaşlar Bosscraft'ta çok taklı olaylar yaşayabiliyoruz. Yapacak bir şey yok yani.
Güzel. Şimdi ben bunu ortalayacağım. Tam ondan bahsediyordum.
Tamam. Okey.
Ortalı olmadı. Ee, şu taraf iyi gibi. Buranın genişliği iyi. Şimdi buralarda küçük küçük marketler olacak. Böyle küçük küçük tezgahlar olacak abi.
Hı hı. Aynen.
Aklına nasıl eserse o tarz tezgah yapabilirsin. Bizim e, Cem yapmış ya orada ekmek sattığı yer.
Evet.
Onun gibi falan olabilir hani böyle küçük çatılı.
Hmm. Aynen. Tamam ben bir tane yapayım abi o zaman.
Böyle.
Kafamda bir model var.
Evet.
Ee, şuradan şöyle arkadaşlar. Şu crafting table'ı.
Sana niye başarım verdi lan? Sen benchmarking'i alalı yıllar oldu.
Oha niye? Ha server resetledin ya oğlum.
E ne alaka abi, kaydetmesi lazım senin player dosyasını.
Ne bileyim sen.
Allah Allah.
Sen arada arada resetlemiyor musun abi server'ı? Geçen resetlemiştin, sıkıntı vardı.
Resetliyorum da hani bu kaydı etkilememesi gerek. Garip ya.
Aynen.
Sunucuda garip olaylar oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz sıkıntı. Yani şimdi benim level'ım da on üç. Ha, yani sıfırlanmamış. Ölmedim de.
Tabii canım.
İlginç.
Garip ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Neyse abi. Şimdi şöyle yapalım. O zaman Sinan, e, ben şuraya bir yere yapacağım abi. Ya üzerinde balta var mı hiç?
Tamam.
Benim balta evde kalmış ya. Atsana ya.
Al.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şimdi ya şu iskelet kafası. Gerçi iskelet kafalarından şey alıyoruz ya. Ee, ne var burada bizim ihtiyacımız olmayan bir tane meşale.
Tabii. Bu pazar yeri de zaten rastgele olmayacak arkadaşlar. Zaman içerisinde buraya köylü getireceğiz. Ormanın içinde bir köy bulduk. Oradan köylü getiririz. Bizim elmastır, demirdir satanlar var ya abi.
Aynen.
Onları da getirmek istiyorum zaman içinde. O yüzden işlevsel olacak yani.
Aynen abi. Çok güzel olur. Aa, bizim bir dakika çitimiz var ya. Aynen.
İşlevsel olacak burası.
Oha.
Çok güzel olacak.
Oha.
Akşam mı oluyor lan? O akşam olacak birazdan. Dikkatli olalım.
Abi bu hmm, olmadı gibi ya arkadaşlar sanki ha. Ne düşünüyorsunuz? Şöyle havada biraz sıkıntı. Dur bakayım.
Yok havada. Sen devam et.
Tamam. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar.
Şimdi
Şöyle kafamda güzel bir şekil var. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, hep birlikte göreceğiz. Buralara kö köylüler falan da getirelim abi.
böyle orta çağ evlerine gelecek gelecek. O köylüler kesinlikle gelecek. Çünkü buralar boş durmasın ya. Böyle aktif kullanacağımız bir alan da olsun az çok.
Aynen.
Öyle istiyorum.
Şöyle yaptım arkadaşlar. Evet, şunu da yerleştirelim. Hmm. Şimdi bizde şeyler var mıydı? Merdiven, aslında merdiven yapsak mı? Yani şöyle yaparsam biraz böyle farklı bir stil düşünüyorum ama bakalım <laughs> arkadaşlar ortaya ne çıkacak.
Tamam.
Bu arada ee, şöyle yapalım abi.
Evet. Sana kırmızı tahta da attım. Kırmızı tahta kullanabilirsin tamamen.
Tamam tamam.
Güzel oluyor o renk. Hoş olduğu için ben kullanıyorum.
Fena değil abi. Aynen. Aynen. Şöyle şunları bir atalım. Arkadaşlar.
Tamam, gerek.
Oha. Kaç tane attın oğlum? Tamam, şöyle bir koyalım şimdilik.
Birkaç tane.
Arkadaşlar burası güzel bir tezgah olacak gibime geliyor. Ee, şöyle yapsak. Biraz daha uzatalım abi. Hop.
Hı.
Hop. Evet. Hop. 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 Evet. Hep ikinci atışta tutturdum ha.
Hop hop, ne yapıyorsun abi? Oyun ha, ha- halay mı çekiyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Hop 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 sekerek.
Hop. Hop. Hop.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bakayım bir.
Hop hop.
Abi bu böyle. Abi bir dakika lan. Bir saniye.
Korona başlayacak birazdan.
Şöyle. Arkadaşlar benim yapıları biliyorsunuz. Böyle aynen.
Aa, fena fikir değil. Nice.
Hep kötü oluyor. Yani ilk başta böyle kötü olacakmış. Arkadaşlar yorumlarda yazıyorlar, tamam mı? Abi senin yapılar işte kötü olacak gibi görünüyor.
Hmm,
Ondan sonra düzeltiyorsun falan diyorlar ama bu sefer düzeltebilecek miyiz?
düzeliyor falan. Çünkü gerçekten en başında kötü oluyor arkadaşlar. <laughs> Sonra da düzeliyor.
Aynen.
Hmm.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Değişik şeyler deniyorum ya.
Bak bak bak, aklıma bir şey geldi. Üst kısmını çatısını yaparsan tam kapatır orayı, biliyor musun?
Aynen. Yapacağım zaten.
Öyle değil ama bak. Bir tane göstereyim.
Nasıl abi?
O koyduklarını kaldır, iptal et.
Şeye doğru uzatacaktım ama biraz şeyin dışına mı çıkıyor diyorsun?
Aha, bak. Yok çıkmıyor da. Şöyle bir bak.
Evet. Yap bakalım ya.
Şöyle dur yapayım bu kenarı. Şunları kaldırır mısın şu üç taneyi?
Hmm. Tamam alayım abi.
Okey. Aa, şunu da kırar mısın?
Bak.
Yanlış koydum.
Tamam kırdım abi.
Okey.
Yap bak. Aa evet lan doğru diyorsun ha.
Da aşağıdan aşağıdan koyabilir.
Tam.
Ya bu niye böyle oluyor inadına?
A, o. Evet ters oluyor ya.
Hı.
Abi onları bir koy bakalım.
Tamam.
Aynen.
Değiştireyim şunu. Akşam oluyor lan.
Arkadaşlar güzel ya. Bayağı iyi oluyor ha.
Tam üstüne denk geliyor. Bak direğin tam üstüne denk geliyor. O yüzden dedim.
Aa evet lan. Harbiden ha. Tamam. Ya benim elimde merdiven yoktu.
O yüzden
Merdiven atsana bana Sinan biraz da. Aa güzel oldu lan harbiden.
merdiven al.
Arkadaşlar güzel olmadı mı?
Sen bitirirsin. Ah.
Tamam abi.
Öyle sanki fena değil.
Yo yo güzel güzel.
Hatta şunu bile iptal edebilirsin.
Hoşuma gitti.
Bu arada bu niye böyle yüksek?
Yo yo o güzel oldu lan. O güzel oldu. Güzel duruyor.
Bu niye böyle yüksek?
Şimdi ona ben bir şekil yapacağım Sinan. Bak.
Biri, birini mi asacağız buraya? Dar ağacı mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
Abi bak giriş ayağını da yapacağım buna.
O pazar yerinin ortasına dar ağacı da yapmak lazım. İbretlik birisini asacak olursak.
Oo Cem'i asalım hemen. Tunca asalım mı abi? <laughs> Ulan ya.
Olur.
Arkadaşlar güzel oldu ama ha. Evet. Şimdi buna bir tane bizim meşale koymamız lazım. Şuraya doğru koyamayız. Buraya da koyamayız.
Aydınlatma için bende e, kabak var.
Bende aslında var ya glowstone da var ha. Bayağı toplamıştım ben Nether'dan.
Şu ışıklı kabaklar var. Burayı, bütün kaleyi bak bu akşam uyumayalım.
Hı hı.
Bununla aydınlatalım biraz. Çünkü çok güzel olacak arkadaşlar. Bakın.
Tamam. Aynen arkadaşlar.
Şöyle bütün kaleyi aydınlatayım diyorum.
Bu güzel oldu gibi ya.
Bunu böyle koyalım.
Fena değil yani. Hatta bir saniye ben bir ona çatı yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ben ona güzel bir çatı yapacağım.
Hmm.
Hop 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 hop.
Bunun tek girişi olmasın ya. Çoklu bir giriş olsun bence.
Tamam. Şöyle arkadaşlar. Şimdi
Şuradan da giriş yapalım.
yakalım, bu ters oldu ya. Şuradan çekelim. Hop.
Hı?
Abi güzel oldu bence ha. Hoppa.
Evet.
Yapıştır. Değil mi? Çatılı oldu.
Kırmızı tahta güzel duruyor. Kırmızı tahtalar çok güzel duruyor.
K- kırmızı tahta zaten en çok burada e, şey var abi.
Hatta.
Siyahla bir de şey var. Orman ağacı var. Bizim biyomda.
Hmm.
Abi çok güzel oldu bence.
Oo, deli deli kararmaya başladı etraf.
Aynen, bir etrafı hareketlendirelim abi. Şimdi buralara o zaman şöyle çit çekelim mi? Nasıl bir şey yapalım Sinan?
Oğlum deli karardı.
Oha!
Gidip uyuyalım, bence uyuyacağım.
Abi sen uyu gel.
Korktum.
Sen uyu gel abi.
Korktum.
Bu ne oğlum?
Korktum. Korktum. Kaçıyorum ben.
Ugadamero, Ugadamero, Ugadamero. Oğlum.
Kabaklar da deli gibi aydınlatıyor ha, böyle şey gibi.
Aynen. Harika değil mi arkadaşlar?
Harbi.
Süper gözünüyor lan.
Gece süper oluyor ya.
Gözünüyor. Süper gözünüyor arkadaşlar.
Ne güzel gözünüyor harbi. Canavar mı var?
Harbiden çok güzel gözünmüyor. <laughs>
Ne demek canavar var ya?
Ne canavarı lan? Gerçi sen uyuyana kadar şey olacak abi.
Yatak. Heh, uyudu. Tamamdır.
Is sleep.
Aynen, gün hızlı geçiyor aslında da.
Aynen ya. Aa, cancel olmadı lan.
Canavar doğuyor abi. İki dakikada bile.
Cancel yapacaktım, adamı yemedi.
<laughs> Çok hızlı gündüz oluyor abi, o yemiyor.
<laughs>
Ona basana kadar gündüz oluyor.
Aynen. Aynen. Şimdi biz bunlardan o zaman birkaç tane daha yapalım mı Sinan, yoksa farklı tarzda mı şeyler yapalım? Bence değişik değişik yapalım ya.
Değişik değişik yapalım. Ee, ben dar ağacı yapacağım. Dar ağacı yapalım mı?
Yapsana.
Beraber.
Hadi.
Bak tam şöyle ortadan girişli olsun. Tamam mı? Şöyle. Şurada bir
Minecraft adam asmacı arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi başlıyoruz.
<laughs> öyle bir söylüyorsun ki yani şirin şirin söylüyorsun ama şey komedi ya.
<laughs> Adam şu an. Harbiden lan.
Merdivenleri atsana. Ver merdiven.
Atayım atayım. Dur. Arkadaşlar hadi bakalım. Minecraft'ta adam asacağız.
Ada basmaca. Sen kelimeleri hazır et.
<laughs>
Şş, kelimeleri hazır et.
Aynen, kelimeleri hazır edelim. Yapalım mı öyle bir şey, bir gün oynarız ha.
Fena fikir değil aslında.
Aynen.
Fena fikir değil.
Olabilir.
Tamam, şöyle çıkış değil mi? Böyle dar ağacına buradan çıkış olur.
Aynen. Aynen.
Buraya çıkarız.
Tamam.
Kralın emriyle.
<laughs> Evet. Şimdi ama şeyi de yapman lazım oğlum. İp falan koyman lazım.
Hı. Dur ayarlayacağız onu şimdi.
Hadi bakalım.
Demir demir olacaktı orada. Demirle yaparım sanki onu. Dur. Önce bir dar ağacını yapalım. Yüksel, yükseltelim bayağı bir. Yandan olur yandan. Böyle giriş olmaz. Şuradan giriş olur.
Aynen. Aynen.
Çünkü buradan buradan böyle ölüyü kurtaracak biri böyle atlaya, atlarsa böyle tekmeye basarlar.
Aynen. Bir de halk e, direkt izlesin. <laughs> Oğlum çok güzel ya. Yapsana bir lan harbiden.
Dur. Bak demiri de şöyle yapayım. Benim sandıkta bir demir olacaktı. Şu, şu demiri alayım.
Tamam. Minecraft'ta adam asacağız.
İp, ip yerine.
Hadi bakalım.
Nasıl olacak lan dur.
Çok iyi değil mi?
Adam asmaca. Şimdi şuradan böyle demir çıkıyor. Şöyle direkt çıkıyor.
Tamam.
Tamam. Bunun altı boş olması gerekiyor. Çünkü sallanacak ya, ölecek.
Aynen. <laughs> Oğlum neler yapıyoruz ya. Hadi bakalım.
<laughs> Pis.
Harbi psikopatız ya.
Harbi de psikopatız yani. Ne kadar şirin şirin ilerliyorduk.
Benim
Olay böyle birden değişti böyle.
sen şimdi
Birden renk değişti.
birden şu an renk değişti. Psikopatlığımız ön plana çıktı arkadaşlar.
Evet. Tamam, şu demir ip.
İp var mı acaba?
Abi ip. Aha bu işte. Bu olur.
Oha.
İnce durdu değil mi? Oluyor bak. Evet.
Aynen aynen oldu ya.
Şurayı da böyle kıracaksın.
Dur bakayım Sinan. Şimdi sen beni asıyormuşsun. Sen cellatsın, tamam mı? Hadi bakalım.
Evet. Kralın emriyle.
Evet. E, Şimdi e,
Ee, dur senin suçun ne? Bir saniye suç bulmam lazım sana.
e, orta çağda uzaylı evi yapmak. Uzaylıları e, şey cadılık.
Evet.
Cadılık. Cadılık.
Ortaçağ. Evet, Ortaçağ dünyasında uçan ev yapıyorsun. Senin suçun bu.
O, o!
Öl.
<laughs> Oğlum çok güzel ya. E, çıkamıyorum oğlum ben buradan.
Adam orada. Orada kaldı. Al blokla çık bari.
<laughs>
<laughs> Güzel bak.
Abi çok iyi yalnız ya.
Güzel oldu. Sevdim.
Değil mi bak şöyle dursam?
Bir yandan da çıkışı.
Evet. <laughs>
Şuradan olsun.
Arkadaşlar süper oldu ama ya. Evet sen onu da yaptın.
Budur.
Bizim bu pazar yerleri bu şekilde gelişecek. Birazını video dışı, birazını video içi yapacağız. Ancak e, arkadaşlar sen bana bir slot ayırırsın Sinan. Bunu da video dışı zaten kırarız biz seninle.
Evet.
E, ben buraya çok güzel bir ev düşünüyorum arkadaşlar.
Yer ayıracağım evet.
O da sürpriz olsun. E, güzel bir şekilde olaya gireceğiz. Bosscraft serimiz beğenilerinizle birlikte devam edecek. Bir sonraki bölümde muhtemelen arkadaşlar kendi evime uğraşacağım. Farklı fikirler aldım sizlerden. Dediğim gibi o örümcek ayaklarını falan yapmayı düşünüyorum. Hatta onun projesi de hazır. Bir sonraki bölümde o olaya gireceğiz. Sinan da kendi kanalında çekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Bosscraft'ı onun gözünden de izlemek için Atari Kafa'yı ziyaret edebilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.